<clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber matematik 2. dönem 1. yazılı yapacağız. Tabii ben bunu bölüm bölüm yapacağım. Kesirlerle burada zaman ölçümü saatler var. Bölüm bölüm yapacağım. Biraz da prova yapacağız. Yani işte buradan soru gelir gibi. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar basit kesirimiz vardı, birleşik kesirimiz vardı, bir de birim kesirimiz vardı. Şimdi basit kesirimiz neymiş? Pay payda. Şimdi bu işaret neydi hatırlıyor muyuz? Bu küçüktür işaret. Bakın böyle koyduğumuzda oluyor. Bu da neydi? Büyüktür işaret. Şimdi basit kesir arkadaşlar. Şuraya modellemeyi unutmuşum. Kaç parçamız var burada? 4 parçamız var. 4'ü yazdım. 1, 2, 3. Yani bakın burası ne dedik? Buraya pay. Buraya payda demiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani pay küçük olacak, payda büyük olacak. Şimdi birleşik kesire baktığımızda arkadaşlar <clears throat> pay büyük olacak, payda küçük olacak. Bunu da modelleyelim. Eşit de olabilir tabi. Mesela 4 parçamız var. Tabi bunu hadi şey yapalım. Ha, büyük olmalıydı birisi, unuttum. Eşit de olabiliyordu dediğim gibi. Sonra birim kesir zaten basit arkadaşlar. Adı üstünde bakın 1 diyor burada bize. Birim kesirde 1 <clears throat> anlamında oluyor. Birim kesirse arkadaşlar ne? Pay hep 1 olan olarak adlandırıyorduk. Bu yanımızda dursun. Belki lazım olabilir. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Evet. Bakın arkadaşlar size dediğim buradan bu kesirlerden %100 çıkar arkadaşlar bu kesirlerden, hatta basit birleşik birim kesir olarak da çıkar. Bunu size söyleyeyim, iyi çalışın. Kesirleri sıralayalım. Büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe sıralayacağız. Şimdi işaretleri unutma diye şey vermiş. Büyükten küçüğe dediğimizde biz normal yapmıyoruz. En küçüğü yapıyoruz. Çünkü bakın çok parçaya bölünmüş bir kesir mi daha iyi, bir pasta mı daha iyi, yoksa az parçaya 8 parçanın bir parçası gibi bölünmüş şey mi daha iyi gibi. Yani biz de büyükten küçüğe dediğimizde en küçükten başlayacağız. Şimdi en küçük zaten birim kesirimiz var burada. 1 bölü 8. Yazalım 1 bölü 8. Ardından büyüktür işaretimizi koyduk.
Ardından 4 bölü 8 olur. Değil mi? Büyükten küçüğe yapıyorum. Sonra 5 bölü 16. Bakın bu arada bu alttaki paydalarımıza da hiç dikkat etmiyoruz arkadaşlar. Bize önemlisi yukarıdaki. Ama eğer hepsi 20, 20, 20, 20, 9, 9, 9, 8, 8 gibi olsaydı arkadaşlar o zaman olmazdı. O zaman da tam büyükten küçüğe yapardık. Yani 19 bölü 20, sonra 8 bölü 9, 5 bölü 16, 4 bölü 8, 1 bölü 8 yapardık arkadaşlar. Bu şekilde yapardık. Ama burada bize hepsi paydaların hepsi eşit olmadığı için biz büyükten küçüğe en küçüğünü yapıyoruz. Ardından 5 bölü 16 işaretimizi unutmayalım. Sonra 8 bölü 16, ay 8 bölü 9 ve sonunda da 19 bölü 19 bölü 20 var dedik, nokta. Ardından evet. Burada da küçükten büyüğe diyor arkadaşlar. Burada küçükten büyüğe bu yukarıda yaptığımızın tam tersi olacak. Tersinden gideceğiz şu yaptığımızın. Şimdi küçükten büyüğe bakıyorum hangisi en küçük? 80'de 80, 80 bölü 80, 80'de 80 küçük değil mi? Yazıyorum. 80 bölü 80 veya 80'de 80. Küçükten büyüğe demiş. Küçükler işaretimizi de şöyle hatırlayalım. Böyle bir işaret vardı. Biz bunu örneklendiriyorduk hatta. Şöyle K olarak yapıyorduk. Büyüktür işaretini böyle yapıyorduk. Burada da büyüktür. Büyük oluyordu. Burası da küçük diye yazalım. Şimdi devam edelim. Sonra en küçüğüne baktığımda 40'ta 50, 40'ta 50. Sonra 30'da 20, 20 bölü 30. İşaretimi koyayım. 30, 20. Sonra zaten 18 bölü 90 oluyor. İşaretimi koyayım. 18. Sonra da zaten 1 bölü 1, 1 de 1 kalıyor. Bu da basit dedik. İşaretimi düzgün yapayım ve hemen diğerine geçelim. Şimdi pardon. Hemen kağıdımı düzeltiyorum.
Şimdi burada çıkarma işlemimiz var kesirlerle. Buradan da %100 çıkar. Büyükten küçüğe sıralamada %100 çıkar arkadaşlar. Şimdi burada küçük bir tekerlememiz var. Bunu okuyalım. Çıkar, çıkar, çıkar. Payları çıkar. Paydaya dokunma. Aynılar ne de olsa. Tekrar okuyalım. Güzelmiş, beğendim. Çıkar, çıkar, paydaları çıkar. Paydaya dokunma, aynılar ne de olsa. Yani paydaya dokunma diyor derken bize alt tarafına, buraya dokunma. Bize buraya dokunmamamızı istiyor. Zaten burada da ipucumuzu vermiş. Aynılar ne de olsa. Zaten aynı oluyorlar. Şimdi bakalım. Burada çıkartma işlemi olacaktı. Şuna artı yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'mi yazdım. Sonra kaçı boyanmış? 3 parçası. Sonra buna geçtim. 1, 2, 3. Zaten bakın diğeri de 3 olunca diğeri de 3 olur. Hemen anlarız zaten. 6 parçadan 3 yenmiş. Hemen ben kesir çizgimi çekiyorum. Tabii ben bu soruyu yanlış yapmışım. Şöyle bir tane daha olmasını düşünün. 7 şuraya tekrardan yazalım. Düşünmemişim bunu. Sonra zaten 7 bakın. Paydaya dokunma, aynılar ne de olsa. Zaten 7 ise 7, 8 ise 8. Sonra 3'ten de 3 çıkarttığımda 0. Bu yanlış bir soru olmuş. Burası 9 olsun. Biliyorum şurada modellemedik. 9'dan 3 çıkarttığımızda 6 olur arkadaşlar dedik. Hemen diğerine geçelim. Evet, burada da toplama var arkadaşlar. Yine bir tekerlememiz var. Topla topla, paydaları topla. Paydaya dokunma, aynılar ne de olsa. Bu da bilmecemize benzemiş. Buradan da soru gelir toplama çıkartmadan arkadaşlar. Ardından şöyle hemen bir şeye bakıyorum. Tamamdır. Şimdi tam kesirlerle biz toplamayı öğrenmedik. Yani biliyorsunuzdur. Ben tekrarını da göstermedim. Şimdi buraya biz tam, yani eş parçaya bölünmemişse tam sayılı kesir diyoruz. Burası kaç? Bir tam. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçanın kaçı yenmiş? 4'ü yenmiş. O zaman şimdi bir ilk olarak buradaki yukarıdaki modelimizi yazalım. Tabii bir tam yerine arkadaşlar 1 yapıyoruz. Sonra yanına eksi yapıyoruz. Kesir çizgimizi koyuyoruz. Sonra altında kaç parça varsa o kadar. Sonra da 4 parçamızı yazıyoruz.
Diğerinde de aynı şeyi yapacağız. Bir tam kaç var? 4 parça. Kaçı yenmiş? X. Şimdi bu ikisini bizden toplamamızı istiyor. Şöyle yan yana toplarsak, hemen şu yanlış yaptım. Artı dersek, yani eşitleri yapacağız ya. 1, 4, 2. Şimdi bakın, bu da yanlış bir soru olmuş. Şöyle 8 parça olarak düşünürsek, burayı 8 düşünürsek aynı oldu. Tamam, diğerlerini ellemiyoruz artık. Bakın bunlarda da aynı şey yapıyoruz. Bu tamları da arkadaşlar topluyoruz. 2 oluyor değil mi? Sonra 8 zaten 8 8'dir. Paydalara dokunma, aynılar ne de olsa. Sonra 4 ile de 2'yi topladım. 6, yani 2 tam 6 bölü 8 veya 2 tam 8'de 6 gibi. Hemen yazıyorum. 2 tam 8'de 6 dedim arkadaşlar. Cevabımız bu. Bu toplama çıkartmadan %100 soru gelir diyorum. Evet. Şimdi tabii toplama çıkartma da yaptım yine de. Şimdi bize burada arkadaşlar yıldızı soruyor. Sarı yıldızımızla siyah yıldızımız var. Şimdi bakalım yıldız kaç diye soruyor. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk tam parçasını sayıyorum. Sonra ne kadar gitmiş diye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 dedik. 12 parçamız var. Yazdım. Sonra bu yıldızımın olduğu yere bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye denk gelmiş. 7'yi de üstte yazıyorum. Şimdi mavi yıldızıma geçiyorum. Bakıyorum bunda bize ne diyor. Yani tam şurada olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 parçam var. Sonra kaça denk geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'e denk geliyor arkadaşlar. Onu da bu şekilde sayı doğrusundan da çıkar. Sonra toplama var. Toplamayı tabii ki biliyoruz. <laughs> Toplama çıkartmayı. Bölme çarpma da vardı. Ben biliyoruz diye yapmadım.
Çok çıkmaz diye düşünüyorum ama yine de iki tanesini yazdım. Şimdi 5 ile 3'ü topladığımızda arkadaşlar 8 oluyor. 8'de 1'i topladığımızda da 9 oluyor. 3'te de 4'ü topladığımızda 7 oluyor. 798. Şimdi çıkartma işlemine geçtiğimizde 9999'dan 3456'yı çıkartacağız. Şimdi 9'dan 6'yı çıkartabiliriz. 9'dan 6 çıktı, kaç kalır? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 3 kalıyor. Sonra 9'dan da 5'i çıkarttığımızda 9, 8, 7, 6, 5, 4. 4 kalıyor. 9'dan 4'ü çıkartıyoruz. 9, 8, 7 artı 5. Bakın bir artı bir artısı oluyor. Şimdi 9'dan da 3'ü çıkarttığımızda zaten kaç olur? 5'in bir artısı olur. 6543'müş cevabımız. Tabii hemen zaman ölçmeye geçmeden önce ben şöyle yanlış bir soru yapmıştım. Bunun için şey yaptım. Hemen sorumuza geçelim. Evet, bunu ayrı bir yerde yapacağım. 48 kişilik sınıfta 8'de 2'si gözlüklüdür. Kaç gözlüklü öğrenci vardır? Gözlüksüz öğrenci soruyor bize. Şimdi bu 48'i ben 8'e bölerim. Paydaya bölerim. 48 bölü 8. 6 kere çarparsak 48 çıkar. Bunu yan çarpmada olarak yapabiliriz. Sonra 6 kere 2 yapıyorum. Çarpıyorum payla da. 6 kere 2 12. Şimdi cevap bitti. Gözlüksüz öğrenci sayısı bu diyemiyoruz. Şimdi bize gözlüksüz öğrenci sayısını sorduğu için 48'den biz 12'yi çıkartırız, değil mi? 48'den 12'yi çıkarttığımda 36 falan oluyordu sanırım. 8, 7, 6, evet 36. Yani kaç kişi gözlüksüzmüş? 36 kişi gözlüksüz yazalım. Kaçı bunun gözlüklüymüş? Bu kadar da gözlüklü oluyor. Bunun toplamını bize sorsaydı bu gözlüklüyle gözlüksüzü toplardık arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Şimdi de zaman ölçmeye geçiyoruz ve son sayfamız dedim. Evet, zaman ölçmemiz. Şimdi 84 ay arkadaşlar kaç olur? Şimdi 84 ay arkadaşlar 7 yıl olur. 180 aysa zaten bunu biliyoruz. 180 aysa 3 yıl. 150 dakika 9 saat olur. 60 bölü 150 yaptı. 540 yaptığımızda. 360 eşittir saat. Şimdi kaç saat olacak? 360 6 kere 6 36, 60'ın sıfırı vardı. 60'ın sıfırını eklediğimizde arkadaşlar 6 saat ediyor. Bir yıl zaten bunu biliyoruz. 12 ay diyoruz. Sonra 180 saniye ise kaç dakika dedik? 3 dakika dedik arkadaşlar. Hemen bir dakika bekleyin lütfen. Tamam. Şimdi son iki sorumuz var. Sabah 7.30'da uyanan Burcu okuldan 15.30'da çıkıyorsa okulda kaç saat kalmıştır? Bize bunun arasındaki farkı soruyor. Bu kadar basit. Şimdi bunu şimdi 7.30'dan 3.30'u çıkartıyorum. Zaten bakın burası 0 0. 7'den de 5 çıkar. 7 6 5 4 3 2 2. Burası 0 0'dır. Şimdi bunu geçin de zihinden de yapabilirsiniz. Zaten 0 0 olacak sonu, o kesin. 0'ı yazabilirsem. 17'den de 15'ten de 17'yi çıkartırım veya sayarım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kaç saat kalmış arkadaşlar? 8 saat okulda kalmış diyoruz. 0, 8. Cevabımız bu. Okuldan 14.30'da çıkan Melisa parkta 55 dakika durduktan sonra eve gelmiştir. Gitmiştir. Eve gittiğinde saat kaçtır? Bunda ise parkta kaç dakika durduğunu soruyor. Burada toplama yapacağız. Zaman çünkü ilerlemiş. Şimdi 14.30'dan hatta toplayacağım. 55 artı 5, 3 ile 5'i topladığımda 85 olur. 14'ü de direkt indiriyorum. Tabii bizim bu dakikamızda 85 diye bir şey var mı? Hayır. O zaman ben ne yapıyorum? 60'da çıkartıyorum bunu. Bir saatimi 14'e veriyorum arkadaşlar.
85'ten 60 çıkarttığımda 5, 8'den 6 çıktığında, şimdi ben şöyle yapıyorum. 7'den 8'den 7 çıktı 1. 6'dan da 8'den de 6 çıktı 2. 25 olacak. Burası 15 olacak. 15 25'dir cevabımız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.